Herkese yeni haftanın vlogundan selamlar. Geçen hafta Nusretiye Camii'ni gezmiştik. Ondan önceki haftada Tophane-i Amire'deydik. Şimdi tramvayla Dolmabahçe Sarayı'na geçiyoruz. Tophane'den Beşiktaş'a gelişimiz çok kısa sürüyor. Dolmabahçe Sarayı'na gitmek için birçok alternatif mevcut tabii ki de. Beşiktaş otobüsleri, dolmuşlar, tramvay, Üsküdar ve Kadıköy'den gelenler için de Üsküdar'dan kalkan Beşiktaş vapurlarıyla ulaşımınızı sağlayabiliyorsunuz. Bu arada buraya geldiğinizde kesinlikle bir gününüzü buraya ayırmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü Dolmabahçe Sarayı oldukça büyük. yüz on metrekarelik alana sahip olan saray toplam iki yüz elli bin metrekarelik bir alanda yer alıyor. Rıhtım boyunca altı yüz metrelik bir genişliğe sahip olan sarayın dört salonu, iki yüz seksen beş odası, altmış sekiz tuvaleti, altı hamamı bulunuyor. Yapı devasa bir büyüklükte diyebiliriz. Tabii ki öncelikli olarak şunu belirtmek isterim ki sarayın içerisinden görüntü almak yasak. Bu sebeple sizlerle daha çok bahçe kısmını gezeceğiz. Yer yer içeriden önemli bölümlerden görüntüler de yayınlayacağım. Bu arada yavaştan bahçeye doğru da ilerlemeye başladık. Dolmabahçe Sarayı'nın bulunduğu bu bölge antik çağlardan beri pek çok kez gemilerin sığındığı doğal liman görünümlü bir koy olarak bilinmekte. Aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethi sırasında Haliç'e indirmek üzere gemilerini karaya çıkardığı yerin de burası olduğu rivayet edilmekte. Osmanlı döneminde kaptanı deryaların donanma gemilerini demirledikleri ve geleneksel denizcilik törenlerinin yapıldığı yerin de aslında bu koy olduğu söyleniyor. Gel zaman git zaman bu koy balçık oluyor artık ve kullanılamaz hale geliyor. Daha sonra burası dolduruluyor ve buranın adı Dolmabahçe olmuş oluyor. Padişahların buraya dinlenmek ve eğlenmek için gelmesiyle de burası aslında bir has bahçe olmuş oluyor. Zamanla bu has bahçeye yapılan ahşap köşk ve kasırlar topluluğuna da Beşiktaş Sahil Sarayı adı veriliyor. Bu arada biz kapanmasına bir buçuk saat kala geldiğimiz için içeri selamlık kısmına giriş yaptığımızda müze kartın sadece haremlik ve resim müzesinde geçerli olduğunu öğreniyoruz. Tekrar girişe dönüp ödeme yapmamız zor olacağından ve zaman alacağından üzüntümüzü bir kenara bırakıp haremlik kısmına doğru bahçede ilerlemeye başlıyoruz. Dipnot olarak ekliyorum, girmiş olduğumuz bu kısımlar müze kartıyla ücretsiz olmuş oluyor.
Sultan Abdülmecit döneminde kullanışsız hale gelen Beşiktaş sahil sarayları yıktırılıyor ve yerine modern bir mimariye sahip olan Dolmabahçe Sarayı yaptırılıyor. Mimarının tam olarak kim veya kimler olduğu kesin olarak bilinmese de ismi geçenler arasında Karabet Balyan, Nikoğos Balyan, Ohannes Servenyan, James William Smith, Said Ağa, Es-Seyit Ali Şahin Bey inşaat sürecini yürütmüş kişiler arasında gözüküyor. Saray üç bölümden oluşuyor. Haremlik bölümü, selamlık bölümü ve tören salonu. Haremlik bölümü padişahın ailesiyle yaşadığı özel mahrem bölümü olmuş oluyor. Selamlık bölümü ise sarayda yönetim merkezi olarak kullanılan e, toplantılar, kabul gibi etkinliklerin yapıldığı bölüme deniyor. Tören salonu ise merasim, balo gibi etkinliklerin yapıldığı yer. Sarayın temeli ve dış duvarları masif taştan, tavan ve çatısı ise ahşaptan. Koleksiyonunda ise Napolyon'un hediye ettiği piyano, Ivan Ayvazovski'nin tabloları, Rus çarının hediye ettiği iki ayı postu, yüz yirmi dört metrekarelik büyüklüğe sahip olan Hereke halısı ve bunun gibi birçok eserler görülebilir. Her ne kadar batı sentezli bir mimariye sahip olsa da sarayın içine girdiğimizde odalarında görülen minder, döşek ve şalterler Alaturka bir hayat tarzında devam ettiğini gösteriyor. Osmanlı'nın geleneksel motiflerinin batılı bir anlayışla yoğrulmasını tamamen hem dış yapıda hem de iç dizaynda hissediyoruz. Bu arada yapıyı incelerken Abdülmecit'in diğer şehzadeler gibi bir eğitim görmemesine rağmen modern fikirlere açık bir idareci olmasına şaşırıyoruz. Dönemin gazetelerinde sarayın yedi Haziran bin sekiz yüz elli altıda resmen açıldığı yayınlanıyor. Yapımı on üç yıl süren bu saray için Sultan Abdülmecid'in neredeyse beş milyona yakın altın harcadığı söyleniyor. Abdülmecid burada sadece beş yıl kadar yaşayabilmiş. Ondan sonra gelen padişahlar buraya dönem dönem uğrasa da daha çok Yıldız Sarayı'nda kalmışlar. Cumhuriyet döneminde ise Gazi Mustafa Kemal Atatürk İstanbul'da kaldığı zamanlarda genelde Dolmabahçe Sarayı'nda kalmayı tercih etmiş ve çalışmalarını buradan yürütmüş. Belirli aralıklarla dört yıl burada kalan Atatürk'ün vefat ettiği odayı ve çalışma odasını sizlerle şu an paylaşıyorum. Daha sonraları İsmet İnönü döneminde Cumhurbaşkanlığı makamı olarak kullanılan saray bin dokuz yüz seksen dörtlü yıllarda müze sarayı olarak ziyaretçilere kapılarını açmış. Haremlik kısmındaki gezimizi bitirdikten sonra bahçeye çıkıp resim müzesine doğru yol alıyoruz. Tabii bu sırada ben birazcık bahçenin tadını çıkartıyorum. Bu yaşanmışlığın arasında gezinirken duygulanmamak, tarihi gözünde canlandırmamak imkansız. İstiklal Marşımızda Mehmet Akif Ersoy'un da dediği gibi şu satırları insan her adımında hissediyor. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Bu satırları da okuduktan sonra yavaş yavaş buradan ayrılma vaktimiz yaklaşıyor. Burası her yıl binlerce yerli ve yabancı ziyaretçiyi ağırlıyor. Fakat biz Ocak ayında geldiğimiz için fazla bir kalabalığa denk gelmedik. Hava oldukça soğuk ve yağışlı, hatta bayağı bir ıslandık ama yine de buranın keyfini sürmeyi bırakmıyoruz. Özellikle yaz ve bahar aylarında eminim burası daha cıvıl cıvıl ve keyifli olacaktır. Bahçede gezinirken insan her detayı ayrı ayrı incelemek istiyor. Bu sebeple de hava sıcak olsa daha verimli bir gezi yapacağımız kesin. Artık hasta olmadan yavaştan ayrılmaya başlıyoruz. Fakat yağmur daha da şiddetleniyor. Her zaman yanıma şemsiyemi alan ben hava tahmininin biraz azizliğine uğradım. Yağmurun biraz dinmesini bekleyip tramvayla Karaköy'e geçiyoruz ve sonrasında da karnımızı doyurmak için ve biraz da ısınmak için bir mekanda oturuyoruz. Tamamıyla dinlendikten sonra Karaköy vapuruna biniyoruz ve çayımızı, kahvemizi alıp yanında da çikolatamızla keyifli bir vapur yolculuğu yapıyoruz. Kadıköy'de inip oradan da evimize geri dönüyoruz. Buraya kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler ediyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Haftaya yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.